Aşktan yana gülmedim kara bahtım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama sormedim Aldım elime dünleri sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri unutuldum ama ölmedim Aşktan yana gülmedim kara bahtım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sormedim Aldım elime günleri, sensiz büyüttüm birileri Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz özledim deme Özlerim bu ne halin der gibi bana gözler bizim silahımızı çip içip sıkıyoruz Çekmişiz takımları kravatlar sıkıyordu Üç kuruşluk adamları hale marka çıkıyorken Bizim gibi her seneler asmanı seçiyordu Ne için içiyoruz hiçbir şeyin tadı yok Yarayı deşiyoruz bunlar Hiçbir suçun kaydı yok Aşktan yana gülmedim bunu yazıyor Aşktan yana gülmedim Kara bahtım, ben ölmedim Kimse geriye dönmedi Neler neler duydum ama sormedim Aldım elime dünleri Sensiz büyüttüm günleri Derledim topladım düşleri Unutuldum Senden yana gülmedim Kara baktım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi Neler neler duydum ama sönmedim Aldım elime dünleri Sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri Unutuldum ama ölmedim.